Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan hisse senedi almayın sevgili dostlar. Bizim burada yaptığımız eğitim çalışmasıdır. Evet, şimdi hemen sizlerle e, evet video, e, artık bilançolar yavaş yavaş gelmeye başladı. E, bayağı bilançolar gelmeye başladı ve ilk e, Bobet'in bilançosu çok güzel geldi. E, süper bir bilanço geldi arkadaşlar. Şimdi Bobet'i enine boyuna inceleyeceğiz. Önce grafiği değil de e, temeline bakalım. E, bakın e, son net dönem karı e, geçen yılki net dönem karı otuz beş milyondan iki yüz milyona çıkmış. yüzde dört yüz altmış altı oranında artmış. F K'sı on beş, P D'si üç. Çok güzel. Ödenmiş sermayesi üç yüz seksen milyon. E, net karına baktığımız zaman e, brüt kar e, marjına yüzde ondan yüzde on yediye, e, F A Ö'nün yüzde on altıdan yüzde yirmi bire ve e, net kar marjını da yüzde bakın e, sıfırlardan yüzde on üçlere kadar çıkarmış. Öde, öz kaynağında yüzde ondan yüzde yirmi üçe kadar çıkarmış. Şimdi bugün baktığımız zaman e, hemen hemen e, yeni bilanço düştü. Yani akşamüstü düştü bilanço. Şimdi ben Bobet'te e, şöyle yabancı takasına da bakalım bir yabancı takasında ne var? Evet, yabancı takasında küçük bir alım olmuş Eylül ayında dört yüz bin e, lotluk bir alım var. E, fena değil. Şirket bilgilerine değil de şeye baktığımız zaman, karnesine baktığımız zaman Bobet'in karnesi karlılık altı altı, büyüme altı altı ve borçluluk altta beş. Çok güzel bir e, karnesi var. Yani ben Bobet'in bu karlarla, hani buradaki karlarla duracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi bu iki yüz milyon geldi. Yıl sonuna doğru son bilançoda e, bunun üstüne koyarsa ben e, Bobet'in çok çok daha iyi yerlere e, geleceğini düşünüyorum. Bu karlarla, önümüzdeki karlarla daha da güzel seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Şimdi Bobet'i şöyle karşılaştırdığımızda mesela e, neyle karşılaştıralım? Tabii ki çok büyük firmalarla karşılaştırmayalım. Oyak C ile karşılaştıralım mesela. Şimdi Çimsa ile karşılaştıracağım. Çok abesli olacak. Oyak C ile karşılaştırma. Evet, Oyak C ile yedide beş. Bakın Oyak C'ye geçmiş onu. Normaldir. Ama P D'sine baktığım zaman Oyak C'nin dört nokta doksan iki, e, Bobet'in üç on bir, e, F K'sı e, on beş yetmiş beş, onun on dört yirmi sekiz. E, baktığımız zaman e, tabii ki burada aktif karlılıklarında e, bayağı bir yükseklik var. E, öz kaynağı da e, bayağı iyi e, baktığınız zaman Oyak C'nin. Çünkü Oyak C nerelerde? Onu kıyaslamak açısından söylüyorum arkadaşlar. Yani Oyak C'ye baktığın zaman arasında e, bayağı bir fark var. Net kar marjı on sekiz on. E, yani e, Bobet'in daha yeni halka arz olduğunu biliyorsunuz. E, şirketin daha bebek bir şirket e, ve yavaş yavaş büyüyeceğini düşünüyorum. Onun için e, size böyle bir kıyaslama yaptık. Şimdi grafikte baktığımız zaman Bobet'in şurada yedi yetmiş beş önemli bir desteği var. Çok güçlü bir destek. Devamlı buraya geliyor. Buradan dönüyor. Şimdi Ee, yine burayı denedi. Son sekiz yetmiş ikiyi gördü. sekiz yetmiş iki artık bizim direncimiz. Önemli bir direnç. E, burayı kırarsa e, Bobet artık hedefi, e, şimdi şöyle bir fiyat aralığına bakalım. Şöyle devamlı geldiği zaman şöyle şuradan bir kanalı yukarı alalım. Şimdi yukarı aldığımız zaman dokuz elli hemen hemen ona doğru e, gitmeye potansiyeli var. Yani çift, çift rakamlara gitme potansiyeli var bu karla ve e, bu karını devam ettirirse Bobet'in daha da yukarılara gideceğini düşünüyorum. Şu anda ucuz kalmış. Hani e, şey olarak e, baktığınız zaman Akçansa olsun, beton firma, firmaları olarak Oyak C olsun hepsi gitti. E, bir Bobet kaldı. E tabi bir de Bucin var. Şimdi ben Bobet'in artık e, yukarı doğru gideceğini, artık buraları kırıp sekiz yetmiş ikiyi çift hanelere ulaşacağını düşünüyorum bu karla. Bundan sonraki son dönem karı da çok iyi gelirse tabi Bobet'in en azından on iki on üç bandına doğru gideceğini düşünüyorum. Ee, tabii ki buralardan hemen hisseye girmiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kademeli alım yapıyoruz. Buradan bir kademe alıyoruz. Yani şu son kapattığı bugün sekiz kırktan bir kademe alıyoruz. Ee, ve e, şuradan aşağı gelirse yedi yetmiş beşe kadar yolu var. Yani yedi yetmiş beş önemli bir destek Bobet'te. Ee, buraya kadar alımları e, koruyoruz. Yani ben e, Bobet'in buradan çift haneleri göreceğini düşünüyorum. En azından bir yüzde onluk, yüzde on beşlik bir e, kar marjı buradan çıkartma şansınız olur diye düşünüyorum. Onun için videoyu yaptım arkadaşlar. Tabii ki bilançolar geliyor. Bilançolar geldikçe, iyi bilançolar geldikçe ben burada videolarını yapacağım size. Ee, güzel bilançolar gelen hisselerin videolarını burada yapacağım arkadaşlar. Sizlere sunacağım. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Altta Instagram adresimi açacağım açıklamalara. Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hocam V I P destek e, almak istiyorum veya e, özel destek almak istiyorum diye bana Instagram'dan D M'den ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. E, herkese iyi akşamlar, e, bol kazançlar diliyorum.